Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Casehack'tayız. Paramız yok. Ama hayallerimiz var. Eğer para biterse, eğer oynayacak kadar paramız kalmazsa bunu satmak zorunda kalacağım. Şimdi neyimiz var? üç bin sekiz yüz kırk dokuz dolar. Dolar diyorum pardon. Elmasımız var sadece. Bir tane de seviye ödülümüz var. Bakalım o seviye ödülünden ne gelecek abi? Direkt bakiye mi verecek? Ha, direkt yüz elli dolara okey. yüz altmış dokuz oldu. Ee, bu arada arkadaşlar yatırma kısmına gelip şu promo kod kısmına TURKGÜCÜ yazarsanız, uygulaya basarsanız hem size bir dolar bakiye hem de yüzde yirmi yatırım bonusu harici olarak günlük kasalar veriyor. Bakın ben de bin iki yüz kırk sekiz tane birikmiş. Ben bunları açmıyorum. Bir de level'larınıza göre abi buradan gelip hediye alabilirsiniz. Ben mesela seksen bir level olduğum için bunu açabiliyorum bedava şekilde. İçinde neler var? Şunlar var yani. Tabii açılırsa. Şu an V P N açık olduğu için. Hadi kanka. Hadi kanzi. Açtık şimdi. Demin göstermedi ama. Bir de Discord'unuzu bağlayarak, yani Discord sunucusuna katılarak, harici olarak Steam'inizi bağlayarak her gün bedava kasa açabilirsiniz buradan. Ne verdi abi? Ne verdi? Aa, bunu vermiş lan. Güzel bak, bedava bunu vermiş mesela. yüz yetmiş dört dolarımız var. Şimdi ben bir de şunu da harcayalım. Ne alalım abi onunla? Şöyle Marketplace. Bu arada Halloween gelmiş. Yani Cadılar Bayramı gelmiş. on bir milyona bunu alıyorsun. Bunu almak mantıksız. Kaç para ki? Bence direkt hepsiyle bakiye alalım beyler ya. Risk atmayalım. Ne dediniz? Bence direkt bakiye alalım olayı orası. Kaç paramız olacak? Oo, bayağı alıyorum lan. Bayağı alıyorum. Ver abi, ver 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 ver. beş yüz dolar oldu bile. Bakalım katlayabilecek miyiz? Ver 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 ver. Ver abi, ver ver ver. Bug'a girdi amına koyayım. Gitti. Kaç paramız oldu? altı yüz dolarımız oldu. Okey. Şimdi Case Battle'a giriyorum. Savaş oluşturuyorum. Bunlara hiç girmeyeceğim. Bunlar küçük bakiyeyle giriyor. Gel şunlar iyi, iyi parayla girmiş lan bunlar. Hayırdır? Geliyorum buraya. Bak benim özel spesiyelim abi. Bu arada yeni kasalar gelmiş. Onlara da bakarız. Benim özel spesiyelim nerede abi? Isamu üç. Gel abi. Kaç tane açabiliyorum bundan? Bir tane mi? sekiz olmuyor galiba. sekiz olmuyor. Ulan altı dolarım olsa. Gerçi altı doları yes, dedin ya. Bekletmeyeyim sizi. Şimdi. Trade diyorum. Ben bot seçmiyorum beyler. Onun yerine rastgele bot seçiyorum. Bekleyin açılsın da. Abi şu V P N olayını çözmem lazım. Baksana bir hole çıkarmış. Ha gayret. Hadi abicim. Hadi abi. Ver artık abi. Versene abi. Niye dondun abi? Abi şu V P N olayı çok can sıkıyor ya. İnanılmaz can sıkıyor kanka. Gel abi. Bundan koyuyorum. Oğlum koymuşum zaten lan. Param yok. Case Battle. Benim savaşım nerede abi?
Savaşlarım. Heh. Oğlum başlamış bile. Lan biri girmiş. Ha, bot girmiş ama. Kim önde? Lan Royal çıkardım lan. Ne geldi? Güzel. Öndeyiz. O da iyi çıkarttı bu arada. Ha. Onunkiler de bizim olacak. Eğer kazanırsak tabii. Oo yine Royal lan. Katlayacak mıyız acaba? Güzel. Şu an öndeyiz. Ama onun da Royal gelmemesi lazım. Güzel. Öndeyiz. Kazandık da ona da bir şey ödesin ya. Hep bana ödemesin. Kaybetmeyelim lan. Gerçi maksimum ne ödeyebilir ki? Kaybetmedik değil mi lan? Ananı sikeyim. Ödüm koptu amına koyayım. bin yüz yetmiş altı dolar. Tümünü yükseltmeyelim. Direkt sat, direkt satalım abi. Şimdi. Hepsini sat yapmayacağım çünkü olabilir. Şu sat, sat, şunu sat, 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 sat. Kaç paramız? Bayağı paramız oldu ha. Sat, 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 sat. Bunları satmışız zaten. Site şu an büyük baktı abi. Şöyle F beş atalım düzelsin. iki bin aynen. Şey diyeyim mi? seksen dolardan katladık ha. iki bine. Gel abi. Şimdi riski izleyin. Batarsak batarız, batmazsak zaten sıfırdan geldik. Sıkıntı yok. Sadece bir tık donuyor, benim canım sıkıyor o kadar. Şöyle. Geldin abi. Pahalı kasa nerede? Bayağı pahalı. Geldi şu üstüne iki tane koydun. Oluştur abi. iki bin dolarımız var zaten. Koydum. Bak direkt rastgele koyuyorum. Bot seçmiyorum. Bende öyle şey yok. Bot seçme yok. Kasa. Okey. Royal çıkar, çıkarsa yarraydık. Yendik. üç bin dokuz yüzde katladık abi. Yükseltelim mi? Şu an kaşınıyoruz ama. Hepsini yükseltebiliriz şu an. Böyle bir buçuk de bu niye donuyorsun kanka sen ya? Bak şunu alabiliriz mesela. WİLD Lotus falan. yüz elli yedi. Ne alalım? Gelin deneyelim lan. yüz elli yedi. Hadi lan. Verdi bu arada. Verdi. Ananın amı. Oğlum yine katladık lan. Şaka mı kanka bu? Ver abi. İtemi ver. F beş koydum. F beş. Alo. Ha geldi. Şuna bak. Şunun da fotoğrafını çekeceğim. Instagram'a atarım. Dur, hatta direkt Instagram'a atayım. seksen dolardan katladım ha. Dün Dragon Lore katlamıştık. Şimdi de şimdi de bir bot koyduk.
Türk gücü koduyla bedava kasa hem de bir dolar bakiye alabilirsin. Abi bu işte varım ya. Güzel. Kaç dakika olmuş? altı elli altı. Bunu satsak mı ki? Paramız kalmadı ki amına koyayım. Ne yapacağız? Aslında şunu yetmiş beş dolar yapıp gelin abi. Gelin şunu yetmiş beş dolar yapalım. Gel abi. Hızlı mod. beşli ver abi. Sat abi. Gel abi. Bunu hızlı hızlı yetmiş beş dolar yapalım. Sonra İslam'ı vardı ya yetmiş beş dolarlık adam. Onun gidelim. Kasa savaşını yapalım. bir ve bir. Tek kasa. Bir de oradan katlamaya çalışalım. Düşük bakiyeyle. Hadi bakalım. Sat abi. yetmiş beş olacak mı? Son birkaç tane kaldı. Oldu mu? Yok, bir tane daha kaldı. Sat abi. Gel bakalım. Savaş oluştur. Donuyor ya, tilt ediyor beni ya. Nerede? Bu yeni kasa da yarın bakarız. Sıkıntı yok. Kaçmıyoruz. Nerede bu İmasumo? Bir tane koydum. Geldim. Savaşı oluştur. Bot çağır. Tamam. Tek kasa arkadaşlar. Kaybedebiliriz. Kaybettik. Okey. yedi yüz on sekiz elmasımız var. yedi yüz on sekiz bin. Ne çıkarırız buradan? Maksimum ne oluyor buradan? E Marketplace. Ha, yanlış basmış. Okey. Marketplace var abi. yedi yüz on sekiz bin. Max ne oluyor? Bakiye alalım abi sadece. Bir tane daha ver. Ulan yetmiş oldu lan. Şunu ver. Şunu ver. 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 Yine yetmiş beş oldu. Gel bir tane daha deneyek amına koyayım. Savaş oluştur. Gel oğlum, bir şey değil mi? Yemin ederim eğleniyorum lan. Gel abi. Bu sefer kazandık. Oluştur abi. Bot. Oğlum gerçek insan geldi lan. Ve yendik. Kusura bakma kanka. Ben botla oynayacaktım. Ne yapalım bunu? İki kere basalım bence direkt ya. Şuna basalım direkt. Zınk. Kaybettik. Yo. Ananı sik. Kaybettik.
Okey, sıkıntı yok. Fena koyduk. Oğlum level ödülü az kalmış aslında. Şunu satsam mı ya? Satmayacağım, kalsın. Kalsın çünkü e, birkaç gün sonra bir, bir buçuk iki hafta sonra bana beş bin dolar totalde şey yapacaklar. E, hediye izni verecekler. Onlarla şey yaparız. Bunlarla şey yapıp bunu satıp hediye yapıp duyururuz. <clears throat> Önce izin almam lazım. Dragon Lore ya. Baksanıza minimal bir bir de. İkisini verip ne alabiliyorum? En pahalı item ne? Ha, en pahalı item bu zaten. Nasıl? Yo. En pahalı item yok mu? En pahalı item bu mu? Ha, yirmi yedi bin dolar. Okey. yirmi iki bin burada. Bunu alamıyorum zaten. Bunu alamıyorum. beş bin dolar eksik. Okey. Kapatalım beyler. Paramız yok ki. Şunlar bir tane şuna bakabiliriz. Bak bir dolarımız varmış. Ne var içinde? Abi açılmıyor ki. Bayonet Tiger Tooth varmış. Chantukan Fight varmış. Bir tane açalım hadi. Royal verdim. Vermedim. Okey. Paramız yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.